Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır bir video atmıyordum arkadaşlar. Sebebi okullar açıldığı için. Arkadaşlar okullar açıldı. Ondan dolayı biraz arkadaşlar videoları bıraktım. Ama YouTube'u bırakmadım. Sizlerleyim. Sizi asla videosuz bırakmam. Ondan dolayı artık ara sıra video atacağım. Ama merak etmeyin, sizi asla videosuz bırakmam. Ondan dolayı hatırladıysanız en son yüz years oynamıştık arkadaşlar. E, birinci bölümünü bir mi iki ay önce falan çekmiştik. iki ay önce falan birinci bölüm çekmiştik. Şimdi ikinci bölüm çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar sizinle birlikte e, geçen bölümde erkek olmuştuk. Bu sefer kız olacağız arkadaşlar. Kız olarak oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İkinci kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ayrıca Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. İsterseniz serice başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi şuna. Perfect. Of. otuz lira götürdü. O. Bir daha perfect. Oğlum ben proyum lan. Ne olsun? Bu sefer kız olduk arkadaşlar. Ne olsun abi? Şu olsun. Seç. Aynen bu ya. Bu güzel. Neymiş adı? Kira. Ne? Kira ne ya? Ne koyacağım biliyor musunuz? Tahmin edin abi. Turaniye olsun abi. Ama biraz özürlü gibi yazdım da. Hadi bakalım. Sesini az kıssak abi. Neyse tamam. Devam ediyoruz abi. Evet. Güzel, güzel. Hayata güzel bir başlangıç arkadaşlar. Harika yani, tebrik ediyorum. Biz kendimizi çöpte bulduk. Ne yapak? Evet. Yani kendimizi çöpte bulduk abi. Böyle iş mi olur? Allah aşkına ya.
Hey!
Allah. Evet, biz bir adam buldu. İnşallah organ mafyası değildir. Organ mafyasıysa hayatımız başlamadan biter. Aha vallahi organ mafyası bence bu. Lan şu... Vallahi organ mafyası lan. Adam bizi yarıştırıyor para kazanmak için. Ne oluyor lan? Abi anime kızı mı lan o? Orada ne işi var onun? Orada bir tane kadın var bak. Neyse.
O nasıl bir ses lan? Hı? Aha yıldız aldık bir tane. Ne oluyor lan? Aha. Küçük çocuk olduk. Çocuk olduk abi. Aha. Bun... Ah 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 ah. Abi. Hatırladınız mı bunu? Lan.
Limimina Nola.
Bizim erkek halimiz bu. John Ticker. Ha, oğlum bunu seçeceğim.
Atata. Rupo. Woohoo!
Huhu. Oğlum ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya. Kapat Allah aşkına, kapat. Kapat kapat. Kapat ya, kapat. Hadi bakalım. Evet, yedi yaşına geldik. Kız olarak yedi yaşına geldik. Turani olarak. Aha lan, bu biz çöpte olan bulan adam değil mi? Buna bir isim verelim. Ercan abi. Ercan abi. Artık ama tabi bu bizim babamız yerine geçtiği için Ercan Baba diyeceğiz. Evet, Ercan babamız ne yapıyor? Ercan. Evet. Çok güzel attı ha onu. Helal olsun sana Ercan Baba. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Ben kırmızıya mı? Aha. Aha. Uy, tek de attım lan. Uy. Ben proyum lan. Vallahi proyum. Elmas. Aha. Orada bir liramız oldu. Acaba bu bir lirayla ne yapabiliriz? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah. Nereye gelmişiz biz böyle be? Take out shot pass it pass it diyelim abi. Pas. Vallahi be. Vay be. Adamsın sen. Herkes bizi kutluyor lan. Helal olsun lan. Helal olsun vallahi helal olsun. Oğlum bırak Allah aşkına git. Abi git işinden. Git reklam koyma, sikip atarım ha. Sikip atarım reklamını ha. Sikip atarım. Yanlış anlamayın yani. O anlamda söylemedim. Neyse. dokuzuncu yaş. Hadi bakalım dokuzuncu yaşa geldik. Hadi bakalım. Açılsın açıl. Açıl açıl bekliyorum.
Ha ha. Hmm? Hey. Mm?
Ne oluyor şu an anlamadım. Triper mi? Sonuç. Bunu diyelim. <laughs> Ne oldu şu an? Hiçbir şey anlamadım yani. Oha! Para. Lan ne oldu? Para aldık lan. Milyon tane para attı bize. Oha. Evet. Aha hediye. Oğlum ben şimdi senin <laughs> yemek sepeti... Şimdi bir şey diyeceğim de hakaret etmiş olacağım. Neyse boşver. Devam edelim abi. Hakaret etme. Ağzına sıçayım ben senin. Vallahi abi çok ağır bir şey diyeceğim de. Onu diyemem. Yani şu an burada. Ondan sonra bana küfür etti diye şikayet edersiniz beni. Boş verin. Neyse. Neymiş bu? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Aa, istemiyorum. Kalsın, parayla hediye mi olur lan? Deli misiniz nesiniz? Bana parayla hediye satıyorlar. Hediye satılır mı lan? Verilir. Allah Allah ya. Ne oluyor lan? Nereye geldik? Oğlum burası neresi? Oğlum çöl tapınağına geldik lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah! <laughs> Ne bileyim oğlum ben ne... Bas işte şuna. Ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa! Oğlum. Ne oldu orada, hiçbir şey anlamadım. Lan bırak Allah aşkına. Bana oylama. Ne oluyor? Bu ne lan? Oh. Ne, bu ne oğlum? Kapat Allah aşkına. <laughs> Saçma salak reklamlar sokuyor. Bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Başlatma reklamına. Neyse devam ediyoruz. Allah. Oha. Lan koca kız olduk. Koca kız olduk lan.
Ha! Woo!
Ne oluyor lan?
Papa Naomi. <laughs> Ada.
Lan öğretmenle dalga geçiyorlar. Help tabii ki de. Öğretmenle dalga geçilmez lan.
Pam pam pam. Oh.
Oğlum öğretmenle
Beimatoy Destai. Glamistone.
öğretmenle dalga geçiyorlar lan. Tabii ki de yardım edeceğiz. Öyle kötü bir insan değiliz biz. Aa, ne oluyor lan? Ya bırak Allah aşkına. Başlayalım on ikinci yaşımız. on ikinci yaşa geldik abi. Uyuyoruz. Ne oluyor lan? Aa, altına mı sıçtın lan? <laughs> Lan yatağına, yatağına tuvaletini yapmış. Salak. Ne yapıyorsun? Okula git tabii ki de. Ne oluyor? Lan! Lan! Aa! Ne oldu oğlum orada? Oğlum bırak Allah aşkına ya. Tövbe tövbe. Abi git. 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 Oğlum ne oldu lan? İshal mi oldun? Ne oldun? Lan o... Lan o kan lan. Lan kan. Oğlum. Stayom lan stayom. Oğlum vallahi kan.
Ah.
Hey.
Mundo.
Tutolikan.
Lan ne oldu lan? Oğlum hasta mı oldun? İshal mi oldun?
Woohoo!
Arkadaşlar Turaniye kanlı ishal oldu. İnşallah ölmez. Neyse. Devam et. Aa ya da şey de olabilir abi. Hani ergenliğe girince orası kanıyor ya. O da olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu. Neyse artık devam edelim.
Hasta falan değil değil mi? Ha yok. Yok bir şey, tamam.
Ha!
Ne oluyor? Oy. Bu usta bir basketbolcu olmuş.
Armana guy. Liamna.
Neymiş? Go ace diyelim. Lan kolay geçeriz lan bunu.
Ouch! Ha! Woohoo! Ah!
Neyse.
Woohoo!
Evet, on dördüncü yaşımız. Ne oluyor lan?
Kim o? Güzellik tok mu? Güzellik tokla.
Oğlum ne oluyor lan?
Aldım.
Bırak lan git Allah aşkına git.
Güzellik.
Allah. Tövbe tövbe. İstemiyorum senin güzelliğin falan, ben kız değilim lan. Bırak Allah aşkına. Geç. Orada yine o hediye paketi vardı. Bak hala o hediye paketi orada duruyor. Evet, sokakta yürüyoruz.
Hı?
Ne gördük?
What? Mundo.
Ana kedi. Lan bu Lan bu kedi Osman değil mi lan? Fit mi ki? Lan ne kiki lan, deli misin oğlum sen? Fit tabii ki de oğlum.
Limimina nola.
Deli misin nesin? Aman aman babanı. Ne oluyor lan? O ne elindeki ekmek falan mı? Oğlum biz onu besledik diye ekmek mi verdi bize? Lan madem ekmek verdi neden bizden yemek istiyordun mal? <laughs> Ben hayvanları çok severim arkadaşlar. O kediyi beslemesem olmazdı. O kediyi beslemesem duramazdım yani. O kediyi asla kickleyemem ben. Tekmeleyemem yani. Şerefsiz miyim oğlum ben? Neyse devam edelim. Hadi. Nereye geldik? Allah.
Ha ha. Ha? Limimina nola. Nara mai luna.
Oğlum basketbol oynadığım adam değil mi lan bu?
Aha. Ha ha.
Ne istiyor lan benden? Oğlum ne oluyor lan?
Ha?
Ayda. Ay. Olamaz. Neymiş? Hug mu kiss mi? Hug ne demek? Kiss öpmek. Öpme yarım adım ben. Hug diyelim abi. iki lira falan veremem. Ha sarıldık abi, sarılmakmış. Sarıl, sarıldık öptük, ne fark eder oğlum. Boş ver neyse. Abicim Allah aşkına ya, boş ver.
Oğlum ne oluyor lan? İçim nereye girdik biz böyle? Ha? Gider misiniz lütfen rica etsem? Neyse. on altıncı yaşımız. Şu an benim olduğum yaş. Aslında on altı değilim ama on beşim. Her neyse boşver. Neymiş? Hay, hey Turaniye. Vanna Gohan Turaniye. Aynen benim adım Turaniye, doğru söylüyorsun. Ne diyeceğiz? Sur mu diyelim? Sure diyelim. Lan o, lan bu şey değil mi? O basket oynadığım çocuk bana elimi tutan. Ne diyeceğiz? Mal mı diyelim? Mal dedik buna, mal. <laughs> Malsın sen. Aynen kesinlikle. Evet. İki kere on altı yaşına girdik.
Hala normal klavye mi kullanıyorsunuz? Klavyenizi renklendirme zamanı. Kendi klavyenizi tas...
Anladık kardeşim. Gerek yok, senin klavyene ihtiyacım yok. Neyse. Devam edelim. Aha.
Руппо. Тата прота? Ага.
Bununla buluşmaya gitmişiz. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum.
Тата прота. Лемна.
Oo. Oğlum evlendiğimiz kişi büyücü çıktı ha. Lan büyücüyle mi evleneceğiz biz yoksa? Allah, büyücüyle evleneceğiz arkadaşlar. Oğlum bırak Allah aşkına ya. Artık ben bunun sesini kapatacağım reklam geldiğinde. Yemin ederim kulağımızı sağır edeceğiz yoksa. Bırak Allah abi, Allah aşkına bırak, yemek sepetindesin de ya. Şimdi ağır bir ağzımı boz, bozmak istemiyorum. Aklımdaysa başka yerindedir. Neyse boşver. Devam edelim abi. Vallahi yeter artık ya. Ne yemek sepetiymiş ne bir şeymiş, uğraşmak istemiyorum. Neyse on yedinci yaş. Hadi bakalım. Mezun olduk sanırım. Aynen. Ş- kafamızda bir şey koymuşlar, onu fırlattık. on yedi. on yedi miydi? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor Allah aşkına ya? Tövbe tövbe ya. Lan saçma salak reklamlar gösterme. Lan iki kere on yedi yaşın, iki kere on altı, iki kere on yedi yaşına girdik lan. Bu nasıl bir şey? Ne oluyor?
Ренди Гейма. Милеранка?
Ne oluyor şu an? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum siktir git Allah aşkına. Sik. Sik. Oğlum ne? Oha, oha, mal. Mal mısın nesin lan? Allah Allah. Sapık ya. Sapıkları da çattık abi, harika yani. Yani şurada görmediğimiz bir mafyaya bulaşmadığımız kaldı. Onu da yaparız herhalde. Vallahi diyorum. Bırak Allah aşkına ya. Kimlerle kimlerle uğraştık ya. Gidin abi. Aha kocaman. Daha da büyüyoruz. Aha. Evet on sekiz. on sekize geldik. Aha. Yine uyandık. Oğlum ben ayakkabılarla mı uy- uyuyorum ben? Ben ayakkabılarla mı uyuyorum? La oğlum al, bırak Allah aşkına, ben ayakkabı ne ne lan bu? Anlamadım ki. Sex plane oğlum, param yok. Param yok. Aha. Oğlum çukurdaki timsah değil mi lan bu? Çukurdaki timsahın burada ne işi var? Ha, sürücü öğretmeni bu, anladım. Aha. Oğlum bu ne ya Allah aşkına ya, bir git. Ya bırak. Bırak. Bırak, böyle uygulama ya burada. Oğlum bu ne lan? Bırak, hiçbir şey istemiyorum senden. Evet, şu an ne yapıyoruz acaba? Hadi bakalım. Evet. Sanırım sürücü kursa geldik arkadaşlar. Evet, sürüyoruz arabayı. Evet, nereye geldik şu anda? Stop mu cap koy? Stop. En iyisi stop yapalım abi. Oğlum çukurdaki timsahın burada ne işi var lan? Çukurdaki timsah sürücü öğretmeni mi olmuş? Neyse. Keep waiting.
Ne oluyor? Ne? Ne yapacağız abi? Plover mı diyelim? Speed up mı? Speed up. Ananı babanı. Hii, ben ne yaptım? Benim gibi salak olmaz olsun ya. Salak ya. Vallahi ya. Gittim öldürdüm adamları. Lan bırak Allah aşkına şunu şimdi. Şeyini de bırak Allah aşkına. Sonra canım çekiyor ama bunları ya. Öyle reklam olmaz olsun ya. Vallahi ya. Aga. Delirtmeye mi çalışıyorsun sen beni? Bırak Allah aşkına. Keep stop diyoruz. Stop. Plover diyeceğim bu sefer. Lan adam orta parmak mı çekiyor? Vay gerizekalı ya. Oğlum. Evet arkadaşlar. Çukurdaki e, timsahtan da sürücü eğitimimizi aldığımıza göre artık devam edebiliriz. Yani bir o kalmıştı yani. Gerçekten çukurdaki timsahı da görmüş olduk. Ha. Neyse devam edelim. Neyse. on dokuza geldik. on dokuz. on dokuza kadar geldik geri. Haydi bakalım. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Lan ayı mı lan o? Help it. Let. Para için sat diyor. Nah satarım al. Bırak Allah aşkına, ben hayvanları satmam oğlum. Deli miyim lan ben? He bırak. Ananı. Ayılar saldı. Ha saldırmıyormuş. Bal bıraktı bize. Ya kardeşim bir git. Evet. Arkadaşlar yirmide bırakıyorum arkadaşlar. Ee, eğer videoya like atarsanız bu serinin kaldığım yerden devam ederim. İsterseniz arkadaşlar serice videoyu bitirelim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımı da kaçırmayın. Ah ah ah.